Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğimiz video hoş geldiniz. Bugün önemli bir gün. E, haftayı kapatıyoruz artık. Bugün Cuma günü. E, muhtemelen arkadaşlar seçimler sebebiyle Türkiye'deki cumartesi ve pazar günleri video gelmeyecek. E, pazartesi itibariyle eski akışımıza, eski video e, düzenimize geri döneceğiz. E, burada İlk olarak bugünkü gelişmeleri aslında bakarsınız sizlere aktararak e, işe başlayayım. Öncelikle Nasdaq tarafı hiper bir rallide arkadaşlar. E, verdiği düzeltme akabinde Nasdaq tarafı tekrardan bir e, alı, alıcı talebiyle karşılaştı ve şu anda on dört bin iki yüz elli altı gibi e, bizim direnç bölgelerimizi tamamen aşan yeni bir tepe yolculuğuna doğru çıktı. E, burada farkındaysanız yirmi dokuz Mart iki bin yirmi ikideki tepe yolculuğuna doğru gidiyor Nasdaq tarafı. E, bu güzel bir olay. Neden güzel bir olay? Arkadaşlar piyasalar, özellikle hisse senedi piyasaları ne kadar iyi giderse eninde sonunda şu anda pek etkisini görmeseniz dahi kripto paralara bu yansıyacaktır. Ee, burada Nasdaq tarafında gelen düzeltme akabinde tekrardan hareketlilik başladı arkadaşlar. E, fakat birazcık endişeler de var piyasada. Ne gibi endişeler var? Şimdi bazen e, temel tarafta bazı analizler geliyor arkadaşlar. Kötü oluyor bunlar. E, fakat fiyatlanma aksi yönde gerçekleşiyor. Çünkü yatırımcılar e, bu kötü beklentiyi aslında bakarsınız satın almaya başlıyorlar bir yandan. E, hani eninde sonunda Fed'in herkes e, faiz artışını durduracağını biliyor ya. Bu Haziran'daki toplantıda olmaz, bir sonrakinde olmaz. Eninde sonunda nihayetinde bir noktada faiz artışlarını durduracaklar ve artık yavaş yavaş sona geldiğinizi de hissediyorsunuz yavaş yavaş. E, bu sebeple insanlar şu anda koştur koştur hisse senetlerini almaya e, başladılar. Hatta uzun bir süredir alıyorlar. iki bin yirmi üçün e, en dev analizini gerçekleştirdik kanalda. E, orada tüm beklentilerimi, piyasadaki önümüzdeki yaza kadar gerçekleşecek süreci ayrıntı olarak sizlere anlatmıştım. E, bir bir adım adım bunlar gerçekleşiyor. Biz kriptoda da bir kısmını gördük bunların. Henüz Nasdaq kadar hiper bir rally söz konusu değil. Evet, Bitcoin de çok güzel iki katına çıktı fiyat ama altcoin'ler pek etkisini görmedi. Bunlara birazdan Bitcoin ve kripto para tarafına değineceğim. E, kısa bir şekilde temel tarafta bazı e, şeyleri inceleyelim arkadaşlar. E, bu e, geçen ayki gelen verilerden bir tanesi, e, tabii bir ay e, gecikmeli geliyor ya veriler arkadaşlar. E, burada tüketicilerin e, harcamalarındaki artış e, Fed'i zor bir duruma sokmuş diye bir haber başlığımız var burada. Tüketici fiyatlarındaki e, pardon tüketici e, harcamaları arkadaşlar beklenenden fazla arttı. E, tüketici harcamaları bu sebeple bir olası bir enflasyon tekrar bir hareketlilik mi yapacak diye Fed de zor durumda kaldı e, gibi bir haber başlığımız var burada. E, bu gelen veriler ayrıntı olarak açıklama kısmındaki makaleden ulaşabilirsiniz siz de. Bunun dışında E, şu anda bir haber başlığımız daha var. E, burada Fed tarafının e, önümüzdeki Haziran ayında faiz artıracağı yönünde tahminler artmaya başladı arkadaşlar. E, biliyorsunuz ilk faiz artırdıktan sonra Fed geçtiğimiz e, Mayıs toplantısında e, epey bir düşmüştü. Bir sonraki toplantı artış ihtimali yavaş yavaş tekrardan bu kısmı E, özellikle faiz artışı kısmını kazanmaya başladı. E, güç kazanmaya başladı. Bu noktaya dikkat edelim. Yani Haziran ayında potansiyel bir tüm piyasalarda e, bir geri çekilme ihtimali söz konusu olabilir. E, çünkü şu anda insanlar o özellikle son iki haftalık süreci F E D tarafı bir sonraki toplantıda muhtemelen arttırmayacak yönündeydi. Şu anda e, elli elli, yarı yarıya gelmiş durumda neredeyse e, beklenti tarafları. Bunları F E D iyice yaklaşınca birlikte inceleyeceğiz. E, Bunu da sizlere söylemek, bilgilendirmek istedim. Bunun dışında arkadaşlar burada hala e, burada e, bu borç e, anlaşması, borç müzakeresi diyelim hala daha devam ediyor. Hala buradan net bir e, söz konusu olan bir şey yok ortada. E, fakat bizi etkileyen bir nokta var arkadaşlar. Bunu da sizle paylaşmak istiyorum. A I hype'ı. E, bakın hisse senetlerine vurdu şu anda A I hype'ı. E, A I tarafına, yani yapay zeka tarafındaki hisse senetleri şirketler ciddi bir rallideler. E, bunun biz bir benzerinin kripto paralarda geldiğinde gözlemleyeceğiz. Bunu sizlere çok çok önceden söylemiştim. Özellikle yapay zeka tarafıyla evet şu anda çok elle tutulur yapay zeka projesi çok yok. Tek tük var hani büyük ölçekte, evet hani yeteri kadar içeride para var, güvenebiliriz, girebiliriz, scam olma ihtimali düşük diyebileceğimiz elle tutulur çok az sayıda evet proje var. Bunları da önümüzdeki günlerde sizlere açıklayacağım. E, fakat genel itibariyle bir sonraki rally'nin, yani iki bin yirmi üçte olur bu, iki bin yirmi dörtte olur, bir sonraki boğa sezonunun e, özellikle yapay zeka tarafına çok şiddetli vuracağını sizlere tahminlerimde bundan e, birkaç ay önce ve geçtiğimiz günlerde de bir kez daha tekrar etmek üzere söyledim. E, hala beklentim bu yönde. Yapay zeka tarafını iyice araştırın arkadaşlar. Ama dikkatli olun, çok küçük projelere, özellikle hani söylediğini bazen gerçekleştirmeyen projeler var. E, bunlara e, çok fazla atlamayın arkadaşlar. Daha fazla elle tutulur, market cap değeri yüksek olsun, yani içeride para olsun. İşte yüz milyon olur, iki yüz milyon olur, üç yüz milyon e, dolar yatırım olur. E, benim gem proje dediğimiz hani daha çok e, düşük market cap'lerini sürpriz ata oynamak derler ya. O tarz projeleri en az yüz milyon dolarlık bir hacimle başlatıyorum ben kendi alımlarımda. Belki siz de böyle bir düşünebilirsiniz. En azından market cap değeri yüz milyon dolardan fazla olsun. E, şimdi çok konuştum farkındayım ama bu noktalara değinmekte fayda var. Önümüzdeki e, hype'ı yakalamak çok önemli. Şimdi dilerseniz Bitcoin tarafına geçelim. Evet, Nasdaq'taki tabii bu dalgayla birlikte, bu yükseliş dalgasıyla birlikte Bitcoin tarafı da e, tekrar kendini yirmi altı binli buradaki bandın içerisine taşıdı arkadaşlar. E, burası şu anda hen-, henüz net güzel bir sinyal gelmedi maalesef. E, şu anda sadece bandın içerisine tekrar girmiş oldu. E, burada tekrardan bir önceki haftalarda gerçekleştirdiğimiz olduğumuz analizlerin aynısı yine geçerli olacaktır arkadaşlar. yirmi altı bin beş yüz konumları alt bandı oluşturacak, yirmi yedi bin dört yüzler üst bandı oluşturacak. Bu bantlardan bir yukarı olarak yirmi yedi bin dört yüzü yukarı aşabilirsek, kırabilirsek ve özellikle buradaki bakın trendin hala altındayız. Yani şöyle bir riskimiz de var maalesef, bunu dile getirmek zorundayım. Her ne kadar sizlere özellikle altcoin tarafında umutlar veriyor olsam da, altcoin tarafının önümüzdeki süreçlerde güzel şeyler başaracağını söylüyor olsam da E, kötü bir tablo gördüğümde söylemem lazım arkadaşlar. Burada bakın trend kırılıyor ve trend kırıldıktan sonra şu anda tekrar trende bir retest olabilir bu. Hani hemen e, hype'a kapılıp evet e, dip verdi, buradan tekrar yükseliyoruz dememek lazım. Piyasayı dikkatli incelemek lazım. E, yirmi yedi dört yüzü kırmadan arkadaşlar net bir yükseliş e, senaryosu ben mümkün görmüyorum şu an için. E, bunu söylemek istedim. Burada muhtemelen bu tarz bir hareket olma e, şansı da var. E, yukarı yönlü buradaki trendi test edip tekrar buradan yeni bir dip yolculuğuna piyasa çıkabilir. E, yeni bir diple kastım kısa vade için bu arada arkadaşlar. Yani on sekiz binler, on beş bin, on dört onları söylemiyorum size. Sadece bir önceki senaryonun diplerini aşağı bölgeye kırabiliriz. Dikkat etmekte fayda var. Bitcoin'deki tablo henüz güzelleşmedi. Burada bir işaret fişeği bekliyor arkadaşlar Bitcoin. Ben bunun özellikle ve özellikle Amerika tarafındaki şu arkadaşlar e, debt deal dedikleri e, borç müzakereleri, sağ ve sol kanadın yaptığı borç müzakereleri olarak görüyorum. Buradan gelecek pozitif bir gelişme Bitcoin tarafında işaret fişeğini ateşleyebilir ve ondan sonra yukarı yönlü bir e, güçlü çıkış görebiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında çok güçsüzüz arkadaşlar maalesef. E, hacimler yavaş yavaş toparlamaya başladı. E, burada e, özellikle günlük bazda yirmi dört saatlikte tekrardan hani eski diplere geldik geri arkadaşlar ama e, sonuçta birazcık daha toparlanmaya başladı hacim. En azından düşmüyor artık. E, yükselmesi umuduyla önümüzdeki süreçlerde hacim ne kadar yükselirse daha tutarlı olacak bizim teknik taraflar. E, bunun da bilgisini vermek istiyorum size. Onun dışında Nasdaq tarafı potansiyel bir pazartesi düzeltmesi e, sinyali veriyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? E, Perşembe ve Cuma günleri hareketli olan Nasdaq piyasası Cuma günü yüksekte kapatır arkadaşlar. Burada özellikle ve özellikle e, bu R S I'lar da tepeler verir. Ondan sonra pazartesi açılışları itibariyle bir aşağı yönlü düşüş gerçekleşir, düzeltme gerçekleşir. Bunu tek bir şey engelleyebilir. O da hafta sonu buradaki borç krizi müzakerelerinden bir sonuç çıkması halinde. Bir sonuç çıkmazsa cumartesi pazar günü pazartesi muhtemel bir düzeltme söz konusu Nasdaq'ta. Ee, biz muhtemelen Bitcoin'de hafta sonu da bir yükseliş göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu trende kadar Bitcoin şu anda bir arkasına güç almaya çalışıyor. Ee, burada tekrar bir deneme E, yükselişi yapabilir cumartesi pazar. E, fakat asıl pazartesi günü nerede olduğumuza bakmak lazım. E, pazartesiye kadar yirmi yedi dört yüzü kırarsak e, ciddi bir yükseliş dalgasından söz edebiliriz Bitcoin için. Altcoin tarafında da arkadaşlar altcoin'lerde bu gerçekleşecek olan hareketler bakın e, artık e, dominans endeksi şişmiyor arkadaşlar. Bakın Bitcoin artık yüzde birlik ikilik hareketlerinde dominans endeksi yataya bağladı burada. Umarız buradan aşağı iner de altcoin'lere daha fazla yükseliş fırsatı verir. Ama en azından şimdilik e, kötü yönde bir sinyal dominans endeksi tarafında yok. Yataya bağlamış durumda burada. E, kırk yedi altmış dördün kırılımında tekrar aşağı yönelir. E, onun dışında kırk sekizli bölgelerde bir direnç bölgesi var. E, ben genel olarak şu anda piyasadan gördüğüm arkadaşlar Altcoin'ler, özellikle eski altcoin'ler ciddi dip fiyatlara inmiş durumdalar tekrardan. E, şu an mesela gözüme çarpanlardan bir tanesi Sol on dokuz buçuğa düşmüş. Onun dışında e, F E D sizlerin e, bana paylaşmış olduklarından bir tanesi sıfır yirmi dörtlerde görüyorum. Daha e, sert düşenlerden bir tanesi yine o da. E, şöyle baktığınız zaman buradaki sert e, düzeltmenin etkisi e, özellikle tepeden gelen oyuncular için ciddi bir düşüş anlamına geliyor. E, bu F E D tarafında tekrar bir hareketlilik olabilir arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam F E D tarafı e, bu yapay zeka dalgası ile birlikte ciddi bir hype yapmıştı. Tekrar söylüyorum, yanlış hatırlıyor olabilirim. Düzeltirsiniz proje tabanından beni e, yorumlar kısmında. E, bu sebeple burada bunlara daha çok odaklanmakta fayda var. Benim işim aslında şu anda sizlere en yakın sürede, en kısa sürede yapay zeka projelerinden bir sepet oluşturmak ve bunları boğaya kadar tutmak arkadaşlar. Bunun videosu çok yakında gelecek. E, şu seçim sürecinin ülke gündemini bir atlatalım, bir geride bırakalım. E, pazartesi itibariyle bu tarz videolarla birlikte tekrar karşınıza çıkacağım. Belki bir sürpriz olur. Cumartesi yarın e, paylaşabilirim arkadaşlar. Yine takipte kalmayı unutmayın. Ama şu yapay zeka sepetini sizinle kesinlikle paylaşacağım. Durumlar bu şekildeydi. Bunun dışında arkadaşlar hem hisse senetleri, bakın Nasdaq'ta rally geliyor bayağıdır. Hem hisse senedi taraflarını e, burada alıp satabileceğiniz Quantfury'yi göz atmayı unutmayın açıklama kısmından. E, buraya arama kısmına gelip hisse diye Türkçe'de yazabilirsiniz. Hisse diye yazarsanız bin beş yüz on altı tane hem Amerika'dan hem dünyanın farklı yerlerinden hisse senetlerini bulabilirsiniz. Avrupa'dan da pek çok hisse var. E, bu hisseler ciddi bir rally'deyken e, belki düşünebilirsiniz bir göz atmayı, bakmayı veya hocam ben hem kripto hem hisse senedi ikisini birden götürmek istiyorum derseniz yine Quantfury bunun için uygun bir yer. Hem kriptolar mevcut hem de hisse senetleri mevcut. Haberiniz olsun. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.